Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Dinozorumuzu örmüştük. İki partımızda vücudu ve kafasını örmüştük. Üçüncü partımızda kalan parçalarımızla devam edeceğiz. Kuyruğumuzu ve atkımızı, yani yakamızın boyun kısmını, kazağımızın öreceğiz. Kuyrukla başlayalım. Bu ara hala kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Ve kuyruğumuzu örmeye başlayalım. Kuyruğumuzu gövdemizin rengiyle örüyoruz. İpimi alıyorum ve sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine beş tane X yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Sıramı kapatıyorum ve birleştiriyorum. İlk sıramızı beş x'le tamamladık. İkinci sıramızda geçiyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. dört tane tek örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. İkinci sıramızı tamamladık. Şu an altı ilmeğimiz var ve devam ediyoruz. İki tane tek örüyoruz. bir, iki, bir tane artırma yapıyoruz. bir, iki. Tekrardan bir, iki tek ve bir artırma. Üçüncü sıramızda tamamlamış olduk. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda üç tane tek örüyoruz. bir, iki, üç, bir tane artırma yapıyoruz. bir, iki. Tekrarlıyoruz bu işlemi. bir, iki, üç ve bir arttırma yapıyoruz. on ilmeğimiz oldu bu sıramızın sonunda. Beşinci sıraya geçiyoruz. dört tane tek. bir, iki, üç, dört ve tekrar artırma yapıyoruz. dört tane tek, bir, iki, üç, dört ve bir tane artırma yapıyoruz. dört tek bir artırmayla bu sıramızı tamamladık. on iki tane ilmeğimiz var. Bir üst sıraya geçiyoruz ve beş tek, iki, üç, dört, beş tek, bir artır. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tek, bir artırma. on dört tane ilmeğimiz var şu an. on dört ilmeğimizi her ilmeğe tek batarak dönüyoruz bu sırada. bir, iki, üç, dört. Her ilmeğe tek batarak ilerliyoruz. on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Tekrarlıyoruz bu işlemi. Tekrar her ilmeğe tek batarak on dört ilmeğimizi devam ediyoruz. Her ilmeğe tek batıyoruz. İkinci kez yaptık ve üçüncü kez tekrarlıyoruz. Her ilmeğe tek batarak on dört ilmeğimizi örmeye. Yani toplamında üç sıra boyunca on dört ilmeğimizi her ilmeğe tek batarak dönmüş olacağız. Üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi tek örmeye devam ediyoruz. Tek batarak iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tek ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum. on üç tek, bir tane arttırma yaptım. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada da tekrardan tek batarak başlıyorum. on dört tane tek yapacağız. on dört tane tek öreceğiz. Ve son ilmeğimize çift batacağız. on dört ve çift batıyorum. Sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya geçiyoruz. Yine aynı teknikle on beş tane tek öreceğiz. beş, altı, yedi, sekiz, on ve son ilmeğimize yine çift batacağız. Ve devam ediyoruz. Tekrardan aynı şekilde tek batıyoruz. Sıra sonuna kadar iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı ilmeği tek battık ve yine son ilmeğe çift batıyoruz. Şu an elimizde on sekiz ilmeğimiz var ve bu işlemi devam ediyoruz. Tekrardan sıra sonuna kadar her ilmeğe tek batacağız. on yedi ilmeğimizi tek batıyoruz.
Ve son ilmeğimize yine çift. Bu şekil. Bakın şu şekil kuyruğumuzun buradan yükseltiyoruz üst kısmını ve tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz. Tekrar çift batıyoruz ve tekrar aynı işlemi tekrarlıyoruz. iki, üç, dört. Her sırada da bir ilmek artırmış oluyoruz ama hep aynı yönden artırdığımız için yukarıya doğru bir kavis oluşuyor. Tekrardan son ilmeğe kadar her ilmeğe çift bat, tek batıyoruz. Son ilmeğimize yine çift battık. Sıramızı tamamladık. Şimdi yarıya kadar, alt kısma kadar her ilmeğe tek batarak devam ediyoruz. Yani on ilmek, üç, beş, altı, dokuz, dokuz da yeterli. Bu şekil kuyruğumuzun kavisini vermiş olduk. Bakın şöyle. İçerisine elyaf dolduracağız. Bu artırdığımız kısım üst tarafta olacak şekilde dikilecek. Şöyle kendi gövdemizde göstereyim. Şu şekil içerisini doldurup kazağımızın alt kısmından doğru kuyruğumuzu dikeceğiz.
Şimdi bana arkadaşlar sorabilirsiniz neden onun ebatı ötekine göre daha küçük. Bunu dört numara tığla ördüğüm için, bunu da üç numara tığla ördüğüm için aradaki ebat farkı biraz küçüldü. Daha sık olmasını istediğim için üç numara, yani iki nokta yirmi milimle ördüm bu sizinle ördüğüm oyuncağımızı. Bunu da dört numarayla örmüştüm. Biraz daha gevşek. Onu da açıklamış olayım. İpimizi kesiyoruz. Dikme ipini bırakıyoruz. Ve C C ile parçamızı bitirmiş olduk. Kuyruğumuz da tamam. Boyunluğumuzla devam etmek istiyorum. Kazağımızda ana renk olarak bunu da beyaz kullandığım için beyazla başlıyorum. Beyaz ipimi aldım ve on iki tane zincir çekiyorum. üç, on bir, on iki. on iki tane zincirimi çektim. iki zincir bırakıp üçüncüden itibaren yalancı sık iğne yapıyorum. on tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. iki zincir çekiyorum. İşimi elimde çeviriyorum ve ipimi dolayarak arka ilmekten, ilmeğimizin arka dişinden alarak tekrar yalancı sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bloğ olarak, yani arka dişten alıyorum ilmeğimizin. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yalancı sık iğne uyguluyorum. iki zincir çekiyorum sıra başında. Tekrar işimi elimde çevirerek yine aynı teknikle arka ilmekten, yani bloğ yaparak yalancı sık iğne ile örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz ve on. Bakın dişler ortaya çıkmış oldu. Anlaşılır mı? Anlaşılabiliyor mu? Şöyle bu şekil lastik görünümünde oluş oluyor görüntüsü. Tekrar iki zincir çektim köşe başında ve on tane yalancı sık iğne ile devam ediyorum. Bunu boynumuzun çapınca örmeye devam ediyoruz. Sıra sayısı vermiyorum. İpinize göre değişiklik gösterebilir. O yüzden ördükçe boynunu ölçersiniz. Sıra sayısını kendiniz belirlemiş olursunuz. Bu şekil arka ilmekten ala ala devam ediyoruz. Biraz büyüttük. Yine biraz daha şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın bu şekil ortaya çıkmış oldu modelimiz. Devam ediyorum. bir, iki, dört, sekiz, dokuz ve on. Ben de hemen bir ölçeyim. Bu şekil örmeye devam ediyoruz. Boyun çapını tamamladığımda bitmiş olacak zaten boyunluğumuz. Boyunluğumu tamamladım. Ölçüme göre tam şöyle. Bunu arkadan dikiyoruz ve kazağımızın yakası tamamlanmış oluyor. Dikecek kadar ipimi kesiyorum ve bitiriyorum. Kafamızı dikmeyle devam edelim. Başımızı aldık. Tam ortalıyoruz. Arka kısımdan Bitiş noktası, yani bitiş sırasından sonraki sıradan sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz. Şu şekil. Kafamızın dışı arkaya doğru bakacak. Bu şekil başımızı dikiyoruz. Boyun kısmını dikerken boynu daraltmayın. Açık açık dikin. Yani böyle sıkı sıkı içine böyle büzülmesin boynun uç kısmı. Göstereyim. Boyun kısmını toplatmamamız gerekiyor. Şimdi tekrardan başlangıç. sekiz. Evet, sekizinci sıra. Bu şekil gözler tam ortalı. Öne bakacak şekilde. Ve bir boyundan bir gövdeden şu şekil aralardan alarak gövdeden alıyoruz, bir kafadan alıyoruz. Kayma yapmayalım. Ve tekrardan kafadan bir önce çıktığımız ilmeği tekrar batarak bir sonrakine atlıyoruz. Dikişimin bitişine yakın tekrar boynunun şu uç kısmına elyaf ilave edeceğim. Gövdemizi kafamızı birleştirdik. Şu şekil bu kavis dışarıda olacak şekilde kafamızı takmış olduk. Yellemizi dikelim. Yellemizi de başımızı diktikten sonra tam şöyle ortalıyoruz. Boynun sonundan kafanın başlangıç noktasından dikmeye başlayacağız.
Şöyle tam ortalayarak kafanın başlangıç noktasından şu şekil tam ortalayıp iğneyle sabitlerseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Bu şekil yellemizi de kafamıza dikelim. Yellemizi de sabitlemiş oldum. Uç kısımdan başlayarak zaten başa da iğneliyorsunuz. Tam ortalı bir şekilde dümdüz dikerek tamamlamış olduk. Boyunluğumuz zaten boyun çapında örmüştük. Onu da yine şu şekil üzerine sabitliyoruz. Başlangıç ipimi de arada gezdireceğim. Şu şekil ilk ilmeğimi bağlıyorum düğümle ve karşılıklı olarak üst ilmekten alarak birleştiriyorum. Tek ilmek kullanıyorum dikerken. Şu şekil ilmeğin tamamını değil, sadece üst ilmekleri alıyorum. Başlangıç noktamızın ipiydi. Fazlalığını kesiyorum. Tekrardan üst ilmekleri alarak sonuna geldik.
Fazlalık da şöyle aradan indirdim ve fazla ipimi kesiyorum. Bu şekil boyunluğumuzu tamamlamış olduk. Kalan son parçamız kuyruğumuz. Kuyruğumuzun içerisine elyafımı ilave ediyorum. Uç kısımlara güzel bir şekilde yayarak elyafımı ilave ettim. Şeklini de şu şekil bakın. Buradan yukarıya doğru bir kavis oluştu. Bu da arka kısmı, uç kısmı. İpimizi alt kısma indirmiştik. Şimdi dikişimizi de şu şekil, şöyle diyeyim, renk geçişinin üzerine gelecek şekilde ve alt uç noktaya tam şöyle ortalayalım. İğneyle sabitleyelim şu kısımdan ve ara kısımdan dikmeye başlayacağız. Şöyle ben yine iğne göstereyim size. Bakın bu şekil. Yani kazak rengine geçtiğimiz sıradan başlayarak bu şekil etrafını dönerek, alttan başlayarak dönerek dikiyoruz. Kuyruğumuzun dikiminde de yine aynı boyundaki tekniği kullanıyoruz. Şu şekil karşılıklı olarak alttan gövdeden alıyoruz ve çıkış noktasından bir sonrakiyle tekrar bu şekil karşılıklı parçamızdan alıyoruz. Bu şekil. Yine buradan çıkmıştım. Aynı yerin bir sonraki ilmeğinden tekrar alıyorum ve burada bundan çıkarak bir ilmeği iki kere kullanıyoruz. Dikişin bitişine ve bir sonraki dikişin başlangıcına. Bu şekil bakın. Karşılıklı olarak ala ala altından geçiriyoruz. Tekrardan Bu şekilde devam ediyoruz. Kuyruğumuzun dikimini de tamamlamış olduk. Böylelikle bir oyuncağımızın daha sonuna geldik. Ne yaptık? Bu bölümde yellemizi, kafamızı ve kuyruğumuzu diktik. Dikişimizi de bitirmiş olduk boyunluğumuzla beraber. Daha önce de belirtmiştim. İkisinin arasındaki ebat farkı kullandığım tığdan dolayı. Şimdi ördüğüm üç numarayla bir öncekini de dört numarayla örmüştüm. Daha gevşek örüldüğü için ebat olarak biraz daha büyük oldu. Bu şekil dinozorlarımızın sonuna geldik. Bu videoyu da burada tamamlamış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.